Ara depo neden gerekli? Normalde Amazon yerine Shopify ya da ClickFunnels gibi başka bir platformda dropshipping yani stoksuz e-ticaret yapıyor olsaydınız bir ara depoya ihtiyacınız olmayacak. Müşteri sitenizdeki ürünü satın aldıktan sonra tedarikçinizden aynı ürünü daha ucuza satın alıp müşterinize direkt olarak gönderebilirdiniz. Ve yine Amazon dışı bu platformlarda satış yapıyor olsaydınız müşteri bulabilmek için reklam verip sitenize trafik çekmeniz gerekirdi. Ama Amazon'da dropshipping yaptığınız için reklam gibi ekstradan bir bütçe harcamanızı gerektiren bir durum söz konusu değil. Ara deponun tam olarak anlamı ürünleri satın aldıktan sonra müşterilerinize göndermeden önce tekrar paketlenip fotoğraflanıp üzerine sizin mağaza bilgilerinizin eklendiği ve müşterilerinize göndermek için hazırlandığı yer. Amazon'un kuralları gereği ürünleri bu şekilde tekrar paketletip müşterilerinize göndermeniz gerekiyor. Böylelikle hem müşterilere ürün ulaştığında paketin üzerinde mağazanızın adı yazıyor hem de Amazon ileride işinizi doğru yapıp yapmadığınızı kontrol etmek isterse ara deponuzdan size gönderilen fotoğraf ve sözleşmenizle birlikte Amazon'a işinizi doğru yaptığınızı kanıtlayıp satışlarınıza devam edebiliyorsunuz. Yani böylelikle Amazon üzerinde hali hazırda olan müşterilerden bir sipariş aldığınız zaman siz de aynı ürünü kendi tedarikçinizden daha ucuza satın alıp ara deponuza gönderip ara deponuzda tekrar paketlenip fotoğraflandıktan sonra sizin adınıza müşterilerinize ürün gönderiliyor. Böylelikle tüm işlemleri doğru yapmış oluyorsunuz. Amazon'da satışlarınızı arttırmak ve diğer satıcılardan farklılaşabileceğiniz yirmiden farklı adım adım örnekler üzerinde gösterilmiş eğitimlerden yararlanmak için Amazon Prime Academy nokta com'a şimdi ücretsiz kayıt olabilirsiniz. Eğer videodan bir şeyler öğrendiyseniz beğenmeyi unutmayalım. Amazon'la ilgili ya da Amazon Prime Academy platformumuzdaki eğitim ve koçluk programlarıyla ilgili sorularınız varsa buraya yorum olarak yazın. Ya direkt olarak cevaplarım ya da o konuyla ilgili bir video hazırlarım.